Anneciğim anne ev yapmak, oğlum ev yapmak istemiyorum. Ev yapmak. Beynimde de ev var diyor. Sen ne yapıyorsun ya?
Rüyanda nasıl görüyorsun E'yi?
Uyur. Böyle uyur. Rüyalarıma geliyor ev ya.
Nasıl giriyor?
Sen bunu hep e diyorsun ya. O yüzden e diyorsun. E geliyor rüyalarıma.
Selena'da nasıl gördün E'yi? Selena'da?
Gözlerim E'den başka bir şey görmüyor ki. E'den başka gözlerim bir şey görmüyor.
Nasıl yani?
Her şey şimdi yatağımda sanki E görüyorum. Ay.
Hadi canım.
E'den başka bir şey göremiyorum. Rüyalarıma da E geliyor. Anne. Her şeyime E'den başka bir şey gelmiyor.
Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum.
Yapmayalım mı?
Yapmayalım.
Nasıl öğreneceksin?
Biliyorum zaten.
Bilmiyorsun bence.
Bak göstereyim.
Hadi göster.
Masayı yapmıyoruz. Masayı şöyle yapacağım. Bak anne.
Bakıyorum.
Bak, bak, bak böyle yapıyorsun. Sonra böyle bir çizgi yapıyorsun. Böyle işte.
Defteri niye yapmak istemiyorsun?
Çünkü defteri güzel yapamıyorum. Ama sadece ama parmağım, parmağımla yapabiliyorum.
Ama yapa yapa alışacaksın.
Parmağımla daha kolay. Parmağım böyle yapıyorsun. Parmağınla böyle. Parmağınla böyle yapıyorsun böyle. Parmağınla böyle yapıyorsun böyle.